Böyle yavan sade bir şey bekliyorum valla şu anda.
Beklediğimden çok daha iyi değil mi?
Evet. Ve çok hafif.
Hmm.
Ben ama benimki daha güzel. Ah, dur bir çatalımı bırakayım. Yemeğim acılıydı, o yüzden yanıyorum cayır cayır. Güya hani kahvaltıyı böyle avokadolu bir şey yapma sebebim acısız bir şeyler yemek istememdendi. Ama çileği gözden kaçırmışım.
Yani ben doydum zaten.
Doydun mu?
Hmm.
En sevdiğim. <laughs> Ben sana yardımcı olurum.
Bitirmeseydim.
Zaten dibinde azıcık kalmıştı.
Yalan söyleme, bu kadardı.
<laughs> Etrafta inanılmaz ses var. İnşallah sesim gelir size. Ben <sighs> sınava çalışıyorum. Böyle mutluyum, keyifliyim. Aynı zamanda da biraz stresliyim. Zaten hep ben böyleyim. Yani <laughs> hep aynı şekilde farklı duyguları hissediyorum. Bir an önce işe koyulmak istiyorum. Ama bir anda olmayacağının da farkındayım. Bu bir süreç. Keyif almaya çalışıyorum. Bundan on yıl sonra bu videoyu açıp diyeceğim ki ebe salak Zeynep. Bu kadar üzülmene değdi mi? <laughs> Bu kadar yıpratmana değdi mi yani diyeceğim.
Bu için on seneye gerek yok. İki hafta sonra da bunu diyeceksin zaten yani.
Evet. Evet diyeceğim. Ama yine de kendime hakim olamıyorum. Ama bir yandan da diyorum ki belki de buna ihtiyacım var ki çalışayım yani. Hani çünkü sonuçta bu stresim, bu duygularım olmasa aman çalışmayayım derim ve belki başarısız olurum. Ama şu an bu duygularım olduğu için belki de devam ediyorum.
Kyoto mu Tokyo mu sorusu sordum. Sıralamaya koysan hangisini bire hangisini ikiye koyarsın?
Her şeyi bulmak açısından Tokyo inanılmaz güzel. Bulduğum her şey de ilk orada üretilmiş oluyor. Yani inanılmaz bir keyif. Ama Kyoto'da da çok zen halinde oluyorum. Aşırı hoşuma gidiyor. Çok, her şey çok yavaş. Çok keyifli. Ulaşım çok kolay olduğu için ve hayatımda o zen halini istediğim için Kyoto diyebilirim. Kyoto'da yaşarım. Zaten üç saat sürüyordu tren herhalde Tokyo'ya. Yani günübirlik bile git gel yapabilirim. O yüzden e, Kyoto olabilir.
Da Kyoto derim. Bunun arkada da şey var. Çok sevdiğim bir tane tool var. Notion. Olmamış ürün. Batacaklar. Ee, mandurlar alarak.
Kyoto'ya gitmişler. Orada kendilerini bir kampa alıp tekrar tüm ürünü baştan tasarlayıp baştan yapmışlar ve şu an Notion zaten milyar dolarlık şirket yani. Tabii her giden onu yapamazdı ama Kyoto'nun o hali var, anlatabiliyor muyum?
Ee, bence genel olarak Japonya'da bu hal var. Yani Furkan şirketinin adını Japonya'da buldu. Şirketini Japonya'da kurdu. Ben olmayan şirketimin adını e, <laughs> burada buldum. Ama Japonya'da buldum. Burada nereden çıktı? Yani birçok şeyi Japonya'da bulduk. Her Japonya'ya gidişimde geriye dönerken şey diyorum. Evet ben bunu yapmak istiyorum. Evet ben bu olmak istiyorum diyerek dönüyorum. Acı mı?
Yine o bir tık acılığı her zaman gibi. Bence şunu atma.
Ha, atmayayım o zaman. O da acı bence çünkü. Güzel. Lezzetli. Seninki nasıl? Bana tahin tadı geldi.
Oh.
Ben sanırım benimkini daha çok beğendim. Ben buralara da bakmak istiyorum. Ben burayı aşırı derecede Eminönü'ne benzettim. Bence çok benziyor.
Çok benziyor. Aynısı.
Ama bence burası daha düzenli gibi. Yani daha düzenli dediğim yollar daha düz. Eminönü'nde hep böyle bir girinti çıkıntı var ya.
Ha, ya daha labirent gibi Eminönü.
Evet, evet. Ee, burası yok, burası da kalabalık ve kaotik ama hani yol bakımından daha böyle kaptırdın mı dümdüz gidiyorsun her yere.
Ama yoksa burası da çok kaotik yani aslında.
Furkan e, Michelin yıldızlı bir ördekçiye getirdi beni ama hepsi bitmiş. Ve saat daha on iki falan galiba. Bitmiş ya, inanılmaz. İlk defa bir garson dediğimiz her şeyi ilk defa da anladı. Bizimle çok güzel bir iletişim kurdu. <laughs> Çok mutluyum.
Aynen, ben çok çok ediyorum.
Ve Furkancığım beni çok güzel bir yere getirdi. Ben çok beğendim burayı. Yani ortam aşırı güzel. Ördek yiyeceğiz. Heyecanlıyım. Teşekkür ederim Furkancığım beni böyle bir yere getirdiğin için.
Görevimiz.
<laughs>
ในพื้นที่ด้านในเราเปิดแอร์ครับผมยืนต่อแถวอย่างเงี้ยคนเดียวกลัวท่านผิวดำเรายืนได้เลยครับพี่ ยืนตรงไม่จำเป็นต้องอยู่ใน
Son on yedi dakikam kaldı, e, S D kartta. Bugünlüğü de tamamlayıp ondan sonra artık vlog yapmaya başlayabilirim. Çünkü kursumun artık son günü. Ee, inşallah alabileceğim sertifikayı. Tabii ki de bir şeyler çekemedim. <laughs> Yani bilmiyorum. O an gerçekten aklıma gelmiyor. Gelse çok güzel olacak. Mesela kurstan sonra arkadaşlarımızla beraber yemeğe gittik böyle dört arkadaş. Çok keyifliydi, çok güzeldi. Ama o an, e, kesinlikle aklıma gelmiyor çekmek. Yani bilmiyorum. Sınıfta da gelmedi mesela. Ee, insan bir final sunumunu çeker değil mi? Birinden rica eder çeker misin diye. Aklıma gelmedi. Ama kursu bitirdim. Hem de güzel bir puanla bitirdim. Yani doksan üstü aldım, doksan bir aldım ve A aldım. Mutluyum yani. İnşallah böyle güzel devam eder. Hayal ettiğim Zeynep'e doğru böyle güzel adımlar atarım. Fuara gideceğim. Bu geçen sefer gidemediğim fuara. Arkadaşlarım yarın gidecekmiş. Ben de onlara katılacağım. Hem birazcık daha böyle bir <laughs> ortam edinirim diye düşünüyorum. Kendimi bu konuda aşırı aştım. Gerçekten bu konularda çok zorlanan bir insanım. Ama böyle kendimi de dürtüklüyorum sürekli. Yani ilk işte yemeğe mi gidiyorsun, ben de sana katılayım mı dediğim an <laughs> benim böyle şeyim yani dönüm noktam gerçekten. Kendimi o kadar dürtükledim ki ama ondan sonra da sürekli aa yemeğe mi gidiyorsunuz, beni bekle ben de geleyim falan yaparak böyle onu aştım. Yani aştım bence bayağı, değil mi?
Aferin, gurur duyuyorum senden.
<laughs> Ben birçok şeyi bu kursla bitirdim.
<laughs>
Yani daha doğrusu bu kursta hallettim. Bir kere toplum içinde sunum yapma İngilizce, yani küçük bir sunumda ama hiç hazırlıksız yaptım. Çünkü kafamda hazırlamamıştım.
Şu anda benden daha iyi konuşuyorsun.
Çünkü <laughs>
Yani ben, ben burada iyi bir barem miyim onu bilmiyorum ama elbette yani ikimiz arasında en iyi konuşan sensin yani.
Yani, e, bunu aştım. Arkadaş edinme, yani arkadaş edinme dediğim yani ilk adımı atma benim için çok büyük bir şey ve bunu da aştım. Onu geçtim. Yeni bir ülkede tek başıma, e, yol takip etme, toplu taşıma kullanma, yani İngilizce insanlarla anlaşma, İngilizce kurs alma, yani birçok şeyi, birçok şeyi bu kursla hallettim. Gerçekten o büyük adımı attım. Bir devir kapandı. Yeni bir devir açılacak. İnşallah.
Her şey sırayla.
Evet.
Şimdi bir sonraki adım.
Ben şu an hemen diğerine mesela başlamak istiyorum falan.
Başlayalım, çok aşırı bir şey yok.
İnşallah, inşallah Allah. Öyle. Görüşürüz.